Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün divan edebiyatının genel özelliklerini inceleyeceğiz. Öncelikle şunu bilelim. on dördüncü yüzyıldan başlayarak medrese eğitimi görmüş, şehirli aydınlara seslenen bir edebiyattır. Yani e, genelde bu edebiyat topluma seslenmez. E, şehirli kısma, daha çok okumuş, kültürlü, sanatla ilgilenen insanlara seslenir. Toplum meselelerine değinmez pek. Bu edebiyat geçiş dönemi on birinci ve on üçüncü yüzyıllardan sonra ortak İslami edebiyatın bir parçası haline gelir. on dördüncü yüzyıldan başlayarak Tanzimat dönemine kadar varlığını yüzyıllarca sürdüren bu edebiyat kendine özgü bir gelenek yaratmıştır. Buradaki gelenekten kasıt aslında e, eserlerin içerik özellikleri diyebiliriz. Yani eserlerin sanatlı olması, biçim güzelliği gibi. Bu dönem edebiyatın nazım ağırlıklı olarak gelişmiştir. Yani e, şiir daha çok bu dönemde verilmiştir. Düz yazıya pek önem verilmemiş ama hiç de verilmemiş değil. Yani hiç de düz yazı yazılmamış değil. Şiirde biçim, biçimsel kusursuzluk büyük önem taşımıştır. O bahsettiğimiz gelenek haline gelen e, bir şeyden örnek bu da. İşte adamlar şiir sanatlı olacak, kelimeler anlamlı olacak e, düşüncesiyle hareket etmiş. Bu da kendilerine özgü geliştirdiği bir gelenek olarak kabul edilebiliyor. Bu edebiyatın dili Osmanlıcadır. Çok karşınıza çıkar mı? Çıkmaz bana göre ama yine de bilin. Divan edebiyatında şiirlere özel bir ad, bir başlık konmaz. E, direkt türü neyse o konur. Gazel, kaside gibi. Yani e, gidip de şiir bir aşk şiiri anlatıyorsa aşkla ilgili bir başlık koyulmaz. Divan şiirinde mazmunlar geniş yer tutar. Bunlar e, benzetme gibi düşünebiliriz. İşte e, sürekli kalıplaşmış ifadeler vardır. Mühür gözlü, kalem kaşlı vesaire vesaire. Divan edebiyatı konu, tema ve türler yönünden belli kalıplar içinde kalmıştır. Arapça, Farsça işte onlardan etkilenmiştir. Çok konu dışına çıkmamıştır. Genelleme bakıldığında hepsi aynı, hepsi belli bir kalıp içinde, hepsi belli bir düzen içinde gitmiştir. Yani e, çok yönlü bir edebiyat değil, sanatçılar neredeyse baskı altında e, yazmış gibi diyebiliriz. Divan edebiyatı geniş halk kesimlerinden kopuk ve soyut bir edebiyattır. En başta da demiştik, aydın kesimlere sesleniyordu. Bundan dolayı geniş halk kesimlerine seslenemiyor. Halkın sorunlarını ele alamıyor. Toplumu ilgilendiren konularda işleyemiyor. Sadece işte sanatsal güzellik, sanat ruhunu işleyen bir edebiyat. Divan edebiyatının genel özellikleri, yani başlıca genel özellikleri bu kadar. L Y S'de yüzde yüz çıkar çıkmaz diye bir şey diyemiyoruz ama e, en genel, en belirgin özellikleri bunlardır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere bir yarar olduysa kanalımıza abone olmayı unutmayın.